Bugün ebediyete intikalinin 87. yılında Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüzü saygı, rahmet ve minnetle yad ediyorum. Atatürk, milletine özgüveni, bağımsızlığı ve cumhuriyet bilincini kazandıran büyük bir liderdir. Onun "Benim naciz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır" sözü bizlere en büyük yol göstericidir. Bizler de emaneti olan Cumhuriyete sahip çıkmaya ve onu daima ileriye taşımaya devam edeceğiz. Ruhu şad olsun.